Bugün muhabbetini yapacağımız konu Şah Kalender eylemi, Şah Kalender isyanı. Alevi tarihi açısından son derece önemli bir olay olduğu gibi ayrıca tam bir kırılma noktası Alevi tarihi açısından. Hem önemli bir eylem hem de aynı zamanda bir kırılma noktası. Bu açıdan Şah Kalender'in öncesini ve sonrasını son derece dikkatle irdelemek gerekiyor, anlamak gerekiyor. Çünkü Şah Kalender eylemi sonrası ortaya geç, ortaya çıkan tarihsel toplumsal gerçeklik günümüzü halen etkilemektedir. E, bu açıdan son derece önemli bir olay. Alevi tarihi açısından, Anadolu halkının, e, Anadolu'da yaşayan toplumların tarihi açısından. E, öncelikle bir meselenin altını çizmek lazım. Ee, Şah Kalender eyleminin ortaya çıktığı dönemde bu coğrafya kimin yaşadığı, kimlerin e, yaşamını sürdürdüğü bir coğrafyadır. Öncelikle bunu bilmek lazım. Yani aklımıza hep şu geliyor: Şah Kalender eylemi ortaya çıktı. Bu coğrafya Osmanlı coğrafyasıydı. Osmanlı'ya karşı isyan etti. Böyle bir algı var zihnimiz, zihin dünyamızda. E, Tevarih Ali Osman yazarları da sürekli böyle bir algıyı yerleştiriyorlar. E, ve biz genellikle hegemonyanın bize sunduğu söz ve kalıplar üzerinden, zihin dünyası üzerinden de bir tanımlama içerisine giriyoruz. Oysa karşımıza çıkan bir gerçeklik var. Ee, Yavuz'un bin beş yüz on dört Çaldıran Seferi'ne kadar, o büyük Alevi soykırımının yaşandığı Çaldıran Seferi'ne kadar e, bölge coğrafyası, yani Bozok coğrafyası, Ankara'nın doğusundan itibaren bu hat Sivas'ın güneyinden Canik'e kadar uzanır. Ankara'nın e, güneydoğusundan e, Çukurova hattına iner. Yani Adana, Halep bölgesine iner ve bu coğrafya Osmanlı coğrafyası değildir. Peki kimin coğrafyasıdır bu coğrafya? Bu coğrafya Dulkadirliler coğrafyasıdır. Yani buraya Dulkadirliler Beyliği denir ama beylik falan değil, apaçık bir devlet. Ee, yani ciddi bir devlet yapılanması var karşımızda. Fakat e, genellikle Tevarih Ali Osman yazarları bunu beylik biçiminde son derece e, önemsiz bir yapılanma olarak sunma eğilimi içerisindedir. Fakat bu gerçekliği bilmek lazım. Bölge coğrafyası Osmanlı'ya ait bir coğrafya değil. Hacı Bektaş Dergahı da dolayısıyla Osmanlı'ya ait bir coğrafya içerisinde bulunan dergah değildir.
Bölge ne zaman ele geçirilir? Bölge Çaldıran Seferi sonrası ele geçirilir. Yani Hacı Bektaş Dergahı'nın fiilen e, coğrafi olarak Osmanlı toprakları içerisinde kalması bin beş yüz on dört sonrasıdır. Bunu bilmek lazım. Çünkü e, Hacı Bektaş Dergahı'na Osmanlı'nın bakışı, bakışının irdelenmesi açısından da bu tarih önemli. Niye? Çünkü Hacı Bektaş Dergahı'nın geçmişiyle Osmanlı sürekli ilişkilendirilir. Bunu hepimiz biliriz. Mesela Balım Sultan'ın dahi Osmanlı tarafından dergaha atandığına dair sürekli bir söylem geliştirilir. Halbuki bunun e, tarihsel herhangi bir arka planı yoktur. Böyle bir tarihsel gerçeklik yok yani. E, bin beş yüz on dört yılında Çaldıran Seferi esnasında bölgeyi ele geçirdikten sonra bölgedeki e, toplumsal hayatın, iktisadi hayatın sürdürülebilmesi için e, var olan imkanların tamamı Osmanlı tarafından gasp edilir. Mesela ne yapılır? E, bütün dirlikler ellerinden alınır e, bölge halkının. E, ekonomik varlıklarına el konulur ve çok ciddi bir baskı ve kıyım süreci başlar. Ne zamandan itibaren? bin beş yüz on iki on üçten itibaren başlamasına karşın bu süreç bin beş yüz on dörtten itibaren de doruğuna ulaşır ve bölge, bölgede peş peşe direnişler patlak verir. Bozok coğrafyası diye tanımlanan coğrafya. Bu coğrafya Ankara'nın kuzeyinden, Çorum'un e, e, güneydoğusundan, yani o dönemki Hüseyinova e, ve bugünkü Sungurlu coğrafyası üzerinden e, e, bugün Emlek yöresi olarak tanımlanan Sivas'ın güneyine uzanan ve e, bugünkü Yozgat'ın merkezini teşkil ettiği geniş bir coğrafi alandır. Buraya Bozok e, coğrafyası deniliyor o dönemde. Bu Bozok coğrafyasının güney sınırları Kırşehir, Nevşehir hattına kadar iner. Böylesine geniş bir alan. Yani Bozok denilince bugünkü Yozgat olarak anlamamak gerekiyor. E, olayların e, gelişim coğrafyasını anlayabilmek için. E, bölge ele geçtir, geçirildikten sonra bölgedeki bütün dirliklere Osmanlı el koyar. Bir bakıma yağmalar her tarafta olduğu gibi ve yeniden bir iktisadi düzenlemeye girişir.
Ve dirlikleri, geçim alanlarını, geçim kaynaklarının tamamını saraya, sarayın yakın çevresinde kümelenen yönetici kesime her dönemde olduğu gibi e, paylaştırır. Daha belirttiğimiz gibi bin beş yüz on dörtten itibaren bölge Osmanlı tarafından ele geçirilir ve işin ilginç yanı e, Osmanlı tarihçilerinin tanımı son derece ilginçtir. Mesela e, Divan Katibi Celalzade Mustafa'nın ilginç bir tabiri var, ilginç bir tanımlaması var bölgeyle ilgili. Bu bölge diyor Türkmen elinden fetholunmayla birlikte diye tanımlıyor. Yani Türkmenin elinden bölgenin fethedildiğini açıkça vurguluyor. Nerede vurguluyor bunu? Tebakatül Memalik adlı e, ünlü bir eseri vardır. E, ve doğrudan onun gözlemlerine, tanıklıklarına dayanır. Önemli bir kaynaktır. Bu çalışmada bunu kaydediyor. E, bu dönemde ortaya çıkan eylemler e, esasında genel olarak bizim e, bildi, bildiğimiz eylemler. E, Birincisi bin beş yüz on iki yılında Nur Ali Halife adında bir e, eylemci ortaya çıkar. Direniş sergiler, o kıyımların başladığı dönemde. E, bin beş yüz on sekiz yılında Bozoklu Celal ayaklanması ortaya çıkar ki e, bundan sonraki eylemlerin tema, tamamı da e, Bozoklu Celal'ın, Şah Celal'ın adından e, dolayı hep Celali e, isyanları ya da Celali eylemcileri olarak tanımlanacaktır. Ee, Şah Celal'dan sonra Şah Veli e, eylemi ortaya çıkar. bin dört yüz on dörtten itibaren bölge Osmanlı tarafından işgal edilir ve e, Çaldıran Seferi sonrası ilhaka yönelir e, Osmanlı yönetimi bölgeyi ve dolayısıyla bölgenin iktisadi yapısı, toplumsal yapısı alt üst olur. Bu dönem içerisinde bin beş yüz on ikide, bin beş yüz on sekizde, bin beş yüz on dokuzda, bin beş yüz yirmi altı ve yirmi yedide peş peşe e, çok büyük direniş eylemleri ortaya çıkar. Tabii bu direniş eylemleri büyük kıyımlarla, katliamlarla sonuçlanır. Bunlardan en sonuncusu e, Baba Zünnun ve Zünnunoğlu eylemcileridir. on bin civarında katılımcı e, bu eylemlere katılır. Şah Kalender'in öncülüğünde yürüyüşe geçer direnişçiler. E, bu yürüyüş hattıyla ilgili rapor e, e, Osmanlı paşalarından Mahmut Paşa tarafından e, daha sonra arz olarak saraya gönderilecektir. Bu rapor elimizde. Şu çalışmada da var bu rapor. Şu çalışmada da var. E, rapor e, E, Hacı Bektaş'tan e, yola çıkışla birlikte e, güzergahın tamamını, yani Yıldız Dağı'na kadar olan güzergahın tamamını son derece ayrıntılı bir biçimde verir. Hatta bu e, direnişçiler arasında e, Mahmut Paşa'nın yürüttüğü faaliyetlere ilişkin de çok ilginç ayrıntılar var rapor içerisinde. E, bu ayrıntılardan bir tanesi de eylemcilerin arasına ajanlar soktukları ve bunlar vasıtasıyla sürekli eylemcilerden haber aldıklarına dair e, vurgudur. Rapordaki vurgudur. Bu son derece ilginç geldi çünkü e, benzeri bir vurguyu e, Şeyh Bedrettin olayında da e, Deliorman bölgesinde e, Bedrettin e, çevresinde kümelenen ve direniş hazırlığı içerisinde olan eylemciler için de böyle bir uygulama yapılır. E, yani e, bir nevi işte muhbir eleman sokulur eylemciler arasına. bin beş yüz yirmi yedi yılının Nisan ayında Hacı Bektaş'tan e, yola çıkan eylemciler ki e, Osmanlı kayıtlarına göre otuz binden fazladır. E, Şah Kalender'in yanında bulunan e, e, Koyun Abdal'ın kayıtlarına göre ki deyişinde kırk bin Rum Abdalı geldi der. E, e, kırk bine yakın insan toparlanır. Hacı Bektaş üzerinden e, dergahtan yola çıkan eylemciler Kızılırmak üzerinden, Keskin üzerinden Budaközü, yani bugünkü Sungurlu civarına geçerler. Sungurlu civarından e, Çekerek Irmağı üzerinden e, Kazova'ya, Kaz Gölü'ne geçerler. Kaz Gölü civarından Tokat coğrafyasından Yıldız'a doğru yönelirler. Yıldız Dağı'na yönelirler. Yıldız'da gelip konaklarlar. E, işin ilginç yanı e, bundan sonraki e, eylemin e, ve eylemcilerin durumunu Pir Sultan'ın deyişlerinden de çok ayrıntılı bir biçimde izlemek mümkün. Çünkü e, gerek e, e, Pir Sultan ocağına bağlı ki daha sonra Pir Sultan'ın e, oluşturduğu dergah yapılanması ocağa dönüşecektir. E, Aşık İsmail'in e, söylediği ve bize intikal eden bir deyişte verdiği ayrıntılar, gerekse Pir Sultan'ın deyişleri içerisindeki son derece önemli ayrıntılar, e, olayın gelişimiyle ilgili bize son derece önemli bilgiler vermektedir. E, söz gelimi bunlardan bir tanesi e, Şah Kalender'in çevresine eyleme katılım için çağrıda bulunduğuna dair kayıttır. Bunu Aşık İsmail'in deyişinde görüyoruz. Fakat e, Pir Sultan'ın deyişleri içerisinde de benzer ibareler var. Yıldız Dağı ile ilgili e, e, yine vurgulamalar var. Söz gelimi yücesinden Şahın ili görünür, Yıldız Dağı niçin gitmez dumanın ya da e, Yıldız Dağı'nda çıktım bir pire, ermedi ayağım zerrece yere, orada pirim nazar etti bize, bizlere on iki İmam Şahı Merdan diyerek diyerek bir başka deyişinde yine çok açık bir vurgu yapar e, Pir Sultan. E, bu bölgede e, büyük çatışmalarla Osmanlı güçlerini geri püskürtmeyi başaran eylemciler e, Koçhisar tarafından, yani bugünkü Hafik bölgesi tarafından Osmanlı ordularının Osmanlı ordularınca yolların kesilmesi sonucu tam bir kuşatma içerisine düşerler ve kendi aralarında bir istişare yaparlar. Nedir bu istişare? Ya e, Safevi coğrafyasına çekilmektir, e, çok geniş kapsamlı bir katliamı, kıyımı önlemek için, ya da e, korunabilecekleri, direnişi sürdürebilecekleri, kendilerini savunabilecekleri bir alana çekilmektir. Bu alan olarak da e, karşılarına çıkan coğrafya Dulkadirliler coğrafyasıdır. Buranın merkezi de Elbistan'dır. Ve e, Hafik bölgesinden yolların kesilmesi sonucu ikinci şık tercih edilir. Yani e, Dulkadirliler coğrafyasına çekilerek direnişe devam edilmesi kararı alınır ve e, Kızılırmak üzerinden e, e, Gürün üzerinden Uzun Yayla'nın kuzeydoğu ucundan e, Başsaz Yaylası'na geçerler. Başsaz Yaylası'nın bugünkü adı Başyurt'tur. Ali Rıza Hoca'yla konuyla ilgili çok e, ayrıntılı bir irdeleme yaptık bölge coğrafyasına ilişkin ve son derece ilginç veriler elde ettik e, bölge coğrafyasına dair. E, bu bölge e, e, coğrafyası son derece sarp ve bir tarafta e, e, Ceyhan Irmağı'nın o dönemki adıyla Cihan Suyu, Ceyhan Irmağı'nın gözelerinin bulunduğu, bir tarafı da da Sultan Suyu'nun bulunduğu bir alandır. Yani dikkat edilirse e, Taci Bektaş'tan itibaren e, Başsaz Yaylası'na kadar e, su yollarının, suların bulunduğu ki otuz binden fazla, kırk bine yakın insandan bahsediyoruz. Onların su gereksinimini rahatlıkla karşılayabilecek ve savunmayı da yine aynı şekilde kolaylaştırabilecek alanlar tercih ediliyor. Coğrafi olarak karşımıza çıkan gerçeklik. Ve Başsaz Yaylası'nda e, bu direniş devam ederken e, Mohaç seferinde olan Kanuni Sultan Süleyman durumu haber alır. E, E, ve Anadolu coğrafyasında bir, bir büyük direnişin ortaya çıktığı e, e, öğrenildikten sonra e, o dönemki adıyla Makbul İbrahim Paşa Pargalı olarak bilinir. Daha sonra da Maktul İbrahim Paşa olacaktır. İbrahim Paşa'yı e, bu eylemi bastırmak üzere görevlendirir. İbrahim Paşa e, bölgeye geldiğinde e, öncelikle bir e, inceleme yapar bölgede. Nedir bu inceleme? E, bu direnişin, bu eylemin, yani bu isyanın nedenlerini araştırır. Nedenlerinin en başında e, bölge halkının dirliklerinin, geçim kaynaklarının ellerinden alınması, saldırıya uğramaları, büyük ağır kıyımlar yaşamalarıdır. İbrahim Paşa uyanık bir adam. Uyanık bir adam ve e, bölge halkının zararının, ziyanının tanzim edileceğini, bütün dirliklerin, geçim kaynaklarının geri iade edileceğini belirtir. Bunun duyurusunu yapar. Ayrıca eylemciler arasında bulunan e, kimi e, beylere, özellikle Dulkadirli beylere ulufe ve hilat dağıtır. Gizlice görüşmeler yapar. Yine dönemin kaynaklarına ve kayıtlarına göre otuz ila kırk bin civarında olan insan e, sayısı birkaç gün içerisinde kayıtlar bu yönde. Gerçekten bu kadar kısa bir sürede bu kadar az sayı yenilebilir mi? Bunu bilemiyoruz ama e, belli ki eylemciler arasında çok ciddi bir dağınıklık e, ve Yıldız Dağı'ndaki istişare sonucu Başsaz Yaylası'na inilir. Başsaz Yaylası'nda e, Osmanlı ordularını, e, ordularıyla bölgeye gelen e, İbrahim Paşa bölgeyi kuşatma altına alır e, ve sonuna kadar Şah Kalender'i e, terk etmeyen, e, Şah Kalender'in yanında bulunan Dulkadir Beylerinden Veli Dündar ve Şah Kalender başta olmak üzere eylemin öncülerini ele geçirir. Başını keserler eylemcilerin ve İstanbul'a gönderirler. Ee, ilginç bir şey daha olur. Ee, e, Hacı Bektaş Dergahı'nın sancağı bugün elimizde yoktur ve e, e, Tabakatül Memalik'te, yani Divan Katibi Celalzade Mustafa tarafından yazılan Tabakatül Memalik'te ilginç bir ayrıntı var. E, eylemcilerin elinde bulunan sancağın e, Osmanlı e, yöneticilerinin e, Şah Kalender'i katleden Osmanlı savaşçılarının eline e, geçtiğini belirtir ve muhtemel ki Şah Kalender'in başıyla birlikte dergahın sancağı da İstanbul'a gönderilmiş olmalıdır. Bütün dergahların genel olarak eğer ki herhangi bir vesileyle kaybolmamışsa mutlak bir sancağı vardır. Bunlardan gördüğümüz örnekler var e, dergah sancaklarına dair. E, ama e, merkez dergah olan Hacı Bektaş dergahının sancağı yoktur. Bu bana çok garip gelmişti. Daha sonra bu meseleyi irdelerken Celalzade'nin kayıtlarına baktığımda dergah sancağının Osmanlı güçlerinin eline geçtiğini oradan tespit ediyoruz. E, olayın, eylemin gelişimi ve son bulduğu e, e, hat esas olarak e, bu minval üzeri geliş, gelişiyor. E, fakat burada sebep-sonuç ilişkisini son derece dikkatli bir şekilde irdelemek lazım. E, yani keyfiyet e, yalnızca işte e, Osmanlı güçlerine karşı Alevi Kızılbaş toplumu o dönemki tabirle e, işte isyan etmeyi amaçladığı ve bu temelde de isyan etti biçiminde e, yüzeysel bir biçimde değerlendirilebilecek bir konu değil. Olayın iktisadi boyutunu, kültürel boyutunu, düşünsel boyutunu ve Osmanlı sisteminin kurumlaşarak özellikle e, e, Sünnilik temelinde Sünniliği bir sistemin ideolojisi haline getirerek ve bunun üzerinden sistemi yeniden yapılanmaya e, yönelmesi, sistem içerisinde direniş unsuru olabilecek bütün toplumsal kesimleri tasfiyeye yönelmesi bu direnişin asıl sebeplerinden bir tanesi. Bu ayrıntıyı gözden kaçırmamak lazım. Bir de bu dönemden itibaren, yani bölge coğrafyasının Osmanlı tarafından ele geçirilmesiyle birlikte çok büyük bir kaç göç harekatı başlıyor bölgede. Değişik bölgelere, Balkanlara, Safevi bölgesine geçişler var. Güney'e, Şam, Halep civarına geçişler var. Bunu hem Pir Sultan'ın deyişlerinden hem dönemin tarihsel kayıtlarından, yani Tevarih Ali Osman kayıtlarından açıkça izlemek mümkün. Hatta daha sonraki süreçte e, Anadolu'dan e, Balkanlara geçen e, bu e, Kızılbaşlar Balkanlarda baskı gördüğünde tekrar bu coğrafyaya gelecek. Bu coğrafyada baskı görenler de yine Balkanlara geçecektir ve bununla ilgili de e, çok ilginç, çarpıcı Osmanlı kayıtları var, hükümler, fermanlar var elimizde. E, bunlardan bir tanesi de Bedrettinlerle olan, bölge Kızılbaşlarının Bedrettinlerle olan ilişkileridir. Ve Osmanlı kayıtlarında e, Bedrettinlerle Kızılbaşların iç içe geçtiğini ve bunların birbirini koruyan topluluklar haline geldiğini, birbirlerinin içine sığındıklarını belirtir bu hüküm ve fermanlarda. Bu ayrıntıyı da özellikle bilmekte yarar var diye düşünüyorum.
E, şimdi e, konuyu e, genel hatlarıyla özetledik ama e, tabii çok e, e, bu teknik sebeplerden dolayı arada kopukluklar oldu. E, bu kopukluklar ister istemez konuyu e, birbirine bağlamayı da zorlaştırabilir dinley, dinle, dinleyiciler açısından. Bu açıdan e, konuyla ilgili e, sormak istediğiniz sorular varsa konuyu daha da açabiliriz. Fakat ben e, özetle aktardığımız bu e, noktayı bu noktada e, daha fazla genişletmek yerine karşılıklı muhabbet yoluyla irdelemenin daha yararlı olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne dersiniz? Elbette bu arada bu özet içerisinde atladığım birçok boyut var. Özellikle muhabbet e, e, kapsamında e, irdelenmek üzere e, e, geriye bıraktığım boyutlar. Söz gelimi e, Şah Kalender'in e, konumu, Şah Kalender'in soyu meselesi, Balım Sultan ilişkisi, e, ayaklanmaya katılan toplumsal kesimler, Hacı Bektaş Dergahı'nın e, bu eylem sonrası ortaya çıkan yapısı e, ve doğrudan günümüze kadar etki eden boyut, yani e, Hacı Bektaş Dergahı'nın fiilen bin beş yüz yirmi yedi yılından itibaren kapatılması bin beş yüz elli iki yılına kadar ve bin beş yüz elli iki yılında Sersem Ali Paşa'nın Sersem Ali Baba yapılarak dergaha atanması ve dergahın fiilen, fiilen babaganlık, dedeganlık kolu olarak ikiye bölünmesi, Çelebiler, Çelebiler üzerinden dedeganlık kolunun sürmesi, işte babaganlık kolu olarak da bugünkü Bektaşi babaları üzerinden bir kol oluşturulmasını hepimiz günümüzde de açıkça izleyebiliyoruz. Yani bu açıdan da Alevi toplumunun toplumsal yapılanması açısından, toplumsal ilişkileri açısından da yeni bir durum karşımıza çıkıyor. Bir kırılma noktası oluşturuyor bu eylem aynı zamanda bu bağlamda.